Gel abi, hep beraber giriş yapacağız. Evet.
Selamlar.
Merhabalar.
Oğlum ne kadar resmi giriş yaptım. Bu haftaki gezimizde nereye gidiyoruz? Nereye gidiyoruz?
Akbaş Göleti'ne gidiyoruz.
Akbaş Göleti'ne gidiyormuşuz.
Cennetten bir köşe.
Biz on beş dakika önce yola çıktık, nereye gittiğimizi bilmiyoruz.
Rotayı da bilmiyoruz bu arada.
Belki yani geçtik mi geçmedik mi ona da bakmak lazım. Şimdi rotayı planlayalım.
Gördüğün gibi böyle plan yapıyoruz. Onun dışında bir kural var abi. Bir ölmüyoruz, iki eğleniyoruz. İki kural varmış. Tek temennimiz.
Üç taş atmıyoruz.
<laughs> Evet, bugün çamurdur ya. Çamurda çok daha eğlenceli olur.
Harbi ya. Üç gündür Antalya'da fena fırtına vardı. Daha yeni güneşi gördük. Güneşi görür görmez dışarı çıktık. Bakalım ne kadar eğleneceğiz ya da... <laughs> Ne hissediyorsun hadi ilk başta?
Çamurlanacağız. Ne kadar çamurlanacağız. Vallahi güzel bir şeyler olacak. Antalya'nın havası zaten muhteşem abi.
Mükemmel. Sen?
Güzel bir güne başladık.
Bulut yok, inşallah yine sürpriz bir şekilde yağmura yakalanmayız.
Motorları da tanıtalım. İki tane C L. Şu Kaan'ı, şu Atakan'ı, şu hayvan benim zaten. Bu kadar eşyayı alıyorlar. Kime yükleyecekler?
<laughs>
Belli.
Eşeğe.
Hadi yolda görüşürüz.
Evet, dört benzinlik gezdik. Halen hava basamıyoruz. Olan da arızalı. Temizleyeyim mi biraz? Arkada ben varım lan. Yuh! Motoruma çarptın. <laughs> Ar- Oğlum arkadan vuran ben oluyorum. <laughs> Seni de temizleyelim biraz. Lan motor beni arıyor çarptın diye. Abi zararlı ben çıktım. Şakalaşmayın. Bir daha çarpacak mısın? Başka benzinliğe gideriz. <laughs> Bu üçüncü benzinlik. Hadi dördüncüye. Bir hava basma uğruna. Yeşil. Nasıl sapladı sana? Oha! Oha! Sanırım videoya çıktı. <laughs> Manyak ya, kimlerle yola çıkıyorum? Evet millet, anlatayım. Bu bizim Apache tayfamız. Öndeki biraz daha güvenli sürücü ama o da Apache. Tek şey süren benim ya. Bak yatmış bir de. Şimdi iki yüz elli C C ile yedi yüz C C farkını gösteriyorum. Top speed gidiyorsunuz mu? Atakancığım, soluna bir bak bakalım. Çay kahve vereyim bak, şişe su var. Bu arada telefon tutucumu şuradan buraya aldım. Özel parça basıp. Ama çok titriyor gibi geldi şu an ya. Güven vermedi bana. Girelim hadi, orada hava basabilecek miyiz bakalım. Ya DAS'a gireme sağdakine. <laughs> Beşinci benzinlik. Kanka burada hava da yok. Tamam, altıncı benzinliğe gidiyoruz. Bir hava basma uğruna yedi benzinlik geziyoruz. Hadi bakalım. Efendim. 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 <laughs> Efendim.
Rollerinde vardır, hissediyorum. Olmak zorunda çünkü oradan sola gireceğiz. sekizinci benzinlik de arızalı. Hadi bakalım dokuzdayız sıra. O ağızda sigara olacak. Bir iş yapılırken o sigara ağızdadır. yirmi iki mi? Ne zamandır kontrol etmiyorsun lan? O zaman hemen videoda kamu spotu arkadaşlar, lastik hava basınçlarınızı haftalık kontrol etmeyi unutmayın. Ani hava değişimlerinde de kontrol edin. Bak bu motorlarla ilgili sevmediğim şey hava basılmıyor. O yüzden ya L sibop alın ya da şu tüm benzinlikleri sesleniyorum. Antin kuntin yerine şu küçük siboplardan yapın ya. Motorcuları sevin lütfen. Arkada adam bırakmayız dedik de adam bastı gidiyor lan. Kaan'ı bıraktın. Evet arkadaşlar, büyük ihtimal şu dağların eteklerinde bir göl var. Oraya gideceğiz. Biz de bilmiyoruz. yirmi yirmi beş kilometre sürüyormuşuz. Umarım göl güzeldir. En son bir göle gittim, Ekşili Göl'e. Kurumuştum. Oğlum bu arada Kaan interkom bağlı değil. Bekle yavaşla da adam gelsin. Yol ayrımından yanlışa girdik herhalde. Kaan soruyor. Adam önce bura diyor, sonra yanlış hatırladım diyor. Şu an bana hiç güven vermedi. Oha! Araba gelmiyor. Kutu şey üstüme üstüme geliyor. Neyse. Kanka yolda sola gidiyor zaten de. Bir baksak mı ya? <laughs> Bir baksak mı acaba? Aynen, en fazla dolaş ya. Atakan bir baksana ya telefondan, vazgeçtim ben. <laughs> Abi sizlere de acilen mikrofon lazım. Bu konuşmaları ben de kaydetmeliyim. Tam doğru yoldaymışız, devam edin. Ben baktım abi. Doğru yoldaymışız. Yo, navigasyona baktım arkadaşlar. <laughs> Yani biraz teknoloji mi kullansa? Birimiz ses ışık uzmanı, ikimiz mühendis falan, halen millete soruyoruz. Bir de Türk halkında bilmiyorum diye bir kelime yok biliyorsunuz. Dön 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 dön. Adamın plaka düşmüş. <laughs> Abi ya başımıza bir kere de bir şey gelmesin. <laughs> Dur şurada çukura girdiydi. Atakan gel yanıma abi. Adam çukura girdi, plakayı kaybetmiş. Hangi çukura? E o zaman etrafa biraz daha mı iyi baksaydık? Ben bir oraya döneyim bakayım, siz ilerleyin bakalım. Ya da Atakan sen ilerle abi. <laughs> Ah. Biz de onu arıyoruz abi, sağ olasın valla. Sağ olasın. <laughs> Adamda B on iki göz problemi hepsi var ya. <laughs> Neyse hadi. İyi, Allah'tan bugün sağlam gidiyoruz dedik. Neyse bir plaka iyidir. Hadi devam.
Biz en iyi köpeği nerede gördük biliyor musun? Kaan'la Saklıkent'e çıkıyorduk. Dağda böyle çoban köpekler var. Yolun ortasına bir tane çoban köpeği yatmış. Biz Kaan'la durduk. Yusuf Yusuf diyoruz. Köpek bize baktı. Ayağa kalktı. Kenara çekildi, yattı. Adamlığı orada gördük biz. Yavşaklığı ise Ekşili Göl'de gördük. Üç tane köpek pusu kuruyor. Biri şeyden atlıyor. Duvardan atlıyor falan. Biz dağlara doğru gidiyoruz anlaşılan. Ha dene dene. Gelen tır seni bekliyor. <laughs> Yanlayarak döneyim diye ya. O şey değil mi lan? Gittiğimiz yol yol değil ama manzarası güzel. Bak iki zamanlı olsa şuradan içeriye girerdik. Çamur ya, ona güvenemiyorum bugün araziye ya. Oğlum benim lastikler çamurda berbat. Onu ben maalesef berbat yani. <laughs> Oğlum bana gelecek bak. Ağzına tükürdüm şimdi. <laughs> Kaan. İnşallah toprağa gireriz oğlum. <laughs> İnşallah gireriz. Bir Toroslar çok mükemmel değil mi ya? Gerçekten bu Toroslar tet rotasını yapmamız lazım. Ama biraz daha hafif makine istiyorum. Bu arada C L gider. E, sıkıntı benim şu an. Aslında ben de zorlasam gelirim de kıyamıyorum. Lan oğlum bir yola bakak mı ya? Hadi bakalım ya. <laughs> Şey çekmiyor, <laughs> yolu bilmiyoruz. İnternet yok. Ama ben bir yeri işaretledim ya bak. Gökçepınar diyemiş, üç yüz elli metre sonra bir şey var. Burada ne var bilmiyorum da bir şey var. Ben işaretlemişim. Büyük ihtimal orayı işaretlemişim. Yürüyüş rotası da olabilir. Keşke internet çekseymiş. Kanka manzaraya gel be. Yine dağlık arazilerde, tenha tenha yerlerde. Bakıyorum, bakıyorum. Güzel bir nokta. Çok ev yanı olsun istemiyorum. Aynen burayı. Ha köpek geliyor. Bu mu lan köpecik? Şimdi anası çıkıyormuş, o zaman görürüm Allah'ı.
Evet, yine dağın başlarındayız. Torosların üstünde. Gerçekten mükemmel manzara var. Şuralar falan mükemmel. yirmi kilometre yolu iki saattir geliyoruz ama zevkli değil mi abi? Şimdi bir kahve molası verdik.
Böyle yavaş yavaş geleceksin abi, yoksa yol tadına nasıl çıkarsın?
Çok güzel oğlum. <laughs>
Hadi kahve içelim. Kahvemizi yapalım.
Evet arkadaşlar. Şu önümdeki şahıs var ya bak şu. <laughs> Bizim hiçbirimizin telefonu çekmiyorken onun telefonu çekiyor. Yola baktıydı arkadaş. Sonra bakmamayı bıraktı, bana güvenin dedi. Biz sağda bir göl gördük. Ora olabilir mi dedik. Yok ora değildir dedi. on kilometre bizi gezdirdi. En sonunda birine sorduk. Bilin bakalım o gördüğümüz göl bizim istediğimiz gölmüş. Şimdi geri dönüyoruz. <laughs> Yani güven konusunda Kaan bir marka. Ya bak bir de arkada durmuş bize söylemiyor ya. Atakan dön abi dön. Adam hiç haber de vermiyor ben bir şeyler almaya durdum diye. Kontağı da açık bırakmış. Motorunu çalmamız yok mu? <laughs> Intercom'dan duyuyor ya. <laughs> Biniliyor mu la buna? He he al. <laughs> Kanka. <laughs> Motor ol bakalım. <laughs> Allah'tan ağır olan benim. Hop. Sizi dıştan alacağım. Bunu kayıt al. Şimdi güven bana dedi. Navigasyon yine açmıyor. Sıkıntı yok. Biraz daha ileride derken hani tahmin ne kadar? Hani bir metre, kilometre... on beş kilometre... Oğlum on beş kilometre aşağı iniyoruz lan. Bir bir tutam tuz. Kimin tutamı lan bu? <laughs> Birazdan sola ne kadar? Bak daha... Ha göl oğlum. Ya size beni takip. Hayır benim de aynı gösterdiğim toprak yol var ya, kesin oradan iniyoruz abi, görürsünüz. Si, aa bura. Vallahi da bura. Evet sen bir yine bak, ben de o sırada A B S'yi iptal edeyim. Abi offroad'suz zaten biliyorsunuz bizim şey olmuyor. Her türlü offroad'u yapacağız. Kanka normal yola ne zaman girdik? Boş ver. Altı mı? O hiçbir şey değilmiş. Hadi gidelim. <laughs> İşte Tenere farkı. Önü siz alın da görüntü çıksın. Kaza yaparsanız da güleriz. <laughs> Ne dedim? Ölmek yok. Dur önü siz alın. Oo manzara güzel arkadaşlar, boş ver. Oo Asya, oğlum benim yükseklik fobim var. Abo manzaraya bak ama. Kanka benim aa başım döndü bu arada gerçekten. Oğlum orada köy var. Biz o yoldan gelmeliydik. Biz yine dağ yolunu bulduk. Sahibinden arazi görmemiş C L. Bugün ben sakin sürüş yaparız. Dün yağmur yağdı. Toprağa girmeyiz diyordum. Lastik basınçlarını biraz düşürse miydik neyse. Ha o da var. Biz zaten kim seçti lan yolu? Kaan sen eminsin değil mi? Doğru gidiyoruz bari. <laughs> <laughs> Doğru vardı. Bura yol değil. Navigasyonda nasıl çıkıyor altı kilometre? <laughs> Aa, çıldıracağım. <laughs> Bu mu doğru yol? Ha? Ha, yol düzeliyor gibi. Ee, buraya şelalelik yol yapmışlar. Kan. Abu. Kan. Çektim çektim ölüyordu adam. Sen kan bildiğin yan döndü. Abi şeye mi girdin? Ne denir ona? Yosun vardı. <laughs> Çok mu iyiydi? Ya çamur. Ha, yol erozyona gitmiş. Bir kapatın motorları, bir bakalım şu yukarıdan. Gerekirse drone'la ben bir görüntü bakayım aşağıya. Bu da şelale gördük. Yani beş kilometre aşağı inip ne yapacağız gölü?
Gördüm.
Ben yuk...
Ama bir daha pişman olmaktansa, keşke gitseydik demektense.
Bak arkadaşlar bu kelime çok tehlikeli.
Oğlum var ya her şey o dayının yüzünden.
Bu adam bir de on iki saniye önce, bak çok değil, on iki saniye önce ölüyordu. Yan yattı. Adamların yüz elli kilo makinesi var. Benimki gibi üç yüz kilo değil.
Ya bundan sonra bak bir burası böyle. Ondan sonra ben biliyorum geçti.
Biliyor. <laughs> Bu arada altı, dur altı kilometrelik iniş var.
Bana, bana güvenin.
Daha şu an sadece yedi yüz metre geldik ve dört kere ölüm tehlikesi, üç farklı yol atlattık. Yani önümüzdeki beş nokta üç kilometre boyunca nasıl biliyorsun lan?
Var var.
Drone uçurdum, rüzgar uyarısı verdi.
Ne yapalım biliyor musun?
Antalya'm bize yamuk yapmaz.
Drone önden gitsin. Drone önden gitsin.
Drone önde.
Haber versin bize. <laughs> Alo Göksu abi.
Dur. Bu video jandarmalar için. <laughs> Hepsi bunun yüzünden. Halledeceğiz, halledeceğiz. Bir karar verelim de.
Vasiyettir her şey. Eğer başımıza bir şey gelirse, videoda birinin şeyine geçerse bu adam yüzünden. Tamamen <laughs> sorumlusu bu.
İlk defa kendimden gittim.
Sorumlu.
Normalde bu yollara ben sokardım.
Google Play Store.
Son saniyede ben soktum zaten. Evet arkadaşlar, Kaan bizi ikna etti. Kaan benim hata şeyim yok. Hadi daha yeni Kaan gerçekten şeyden kurtardı. Motorun hafifliğinden. Bir fren balatası harcayacağım. Devam devam. Hadi bak. Bura iyi bu arada. Taşlıktan daha iyi oğlum. Sadece fren yapsan tutmaz. Lastikte su tahliyesi etmez. Bir de yukarıdan ağaç düşse ömrümüz sol taraf. Dün fırtına vardı. Toprak yumuşak. Yani ağzımı hayırlı cümle açma değil abi, bu olasılık dahilinde. Aslında benim durmam sıkıntı abi. Benim fren yapmamam lazım. O zaman ben giderim. Ağır makinede. Bir offroad eğitimi mi alsak biz? <laughs> Bak düz yol eğitimi de değil. Offroad eğitimi alalım abi. Evet bu arada şu an T R T'den iyi. Kanka bu, ben bir daha gitmeye cesaret edemem oraya. Hayatımda gittiğim en kötü yerde. Har oy. <laughs> Birazdan beyaz ışığı göreceksin, aydınlandım diye. <laughs> Adam aydınlandım diyor ya. Ne doğru lan, devam et, fren yok. Lan benim yükseklik fobim var, ben sola bakarsam giderim.
<laughs> Oo, göl güzelmiş. Kaan, Akdeniz'in yanında yaşıyoruz. Göl görüp ne yapacaksın sanki ya?
Oğlum biz bunu görmeye mi geldik lan?
Ben yukarıdan da görüyordum. Bu arada Kaan bizi öne attı biliyorsun değil mi? Konuş. <laughs>
Burada herkesin bir kere gaza gelmesi var.
Aa.
Dur oğlum dur.
Kaan o kadar kenardan gidilir mi abi? Ben niye fren yaptım ya? Dur neyse geçeceğim. Devam devam devam. Bir C R F iki yüz elli ya da Hero X Pulse olsaydın. Ne eğlenerek sürerdik biliyorsunuz değil mi? <laughs> Video güzel çıksın diye, yoksa ben geçerim. Bir bakalım. Mesela motor sürüş için ne tehlikelidir abi? Islak yol, sonra mıcırlı yol, taşlı yol, çamurlu yol, soğuk. Bunlar hep kötü sürüş ortamıdır. Biz nasıl bir ortamdayız tahmin et. Oğlum adamın biri R birle mi R altı ile mi dünya turu yapıyor bu arada. Çöl dahil geçiyor. He bitti, daha iki kilometre geldik. Daha yarısı bile değil. Sol taraftan gidecekmişiz. <laughs> Gel test edelim. Bu çantaları da bana yükledi. Ha ben şu an mesela Atakan'a bir... Doğru Atakan, biz neyi unuttuk? Sağındayım Atakan. <laughs> Ben bir de sabah bisiklete gittiydim abi. Ya. Solda. Dur acı bir saniye, burada duruyorum. Ah. Çok yoruldum bir saniye. Al Kaan'ı öne alabiliyor musun? Oo çam.
Ön tekeri kaydırmaya sıkıntı yok. Oğlum biz crossçuyuz. Yavaş yavaş.
Kaan doğru yol olduğuna emin misin abi? Ka- Oğlum Atakan Kaan gibi insene. Ayağım yetmiyor. Oh. Ya da direkt geçsem ne olur? Tutma tutma. Atakan video çeksene, böyle videom olsun. Bırak ama tutamam ki oğlum, iki yüz kilo sen oradan tutma, bir sana zarar verir, tutma.
Bir su mu içsek ya? Bir dur ya. Vallahi yoruldum, bir su içelim. İnşallah aşağıda yol vardır. Ben buradan harbi nasıl çıkacağım? Geceyi bu ateşim var, çakmağım var değil mi? Tamam, geceyi burada geçiririz. Ha. Üçler kuralını biliyor musunuz? Üçler kuralı. üç dakika oksijensiz, üç gün susuz, üç hafta yemeksiz yaşayabilir bir insan. Atakan al önü de sen abi. Oh. Çamur. Kurtar önünden düz geçtim. Sikiyim ya. Offroad. Offroad fren yok, fren yok. Fren yok, offroad, offroad, offroad. Offroad fren yok, offroad fren yok, fren yok, offroad. Offroad fren yok, fren yok. Fren, gaz kesme, gaz kesme, gaz kesme, gaz kesme, gaz kesme, gaz kesme. İki. Ama motor istop etti, dur. Motor kendini düzeltir, gaz kesme, motor kendini düzeltir. C L'nin özellikle yapılma amacı abi yolda sür, şehir içinde sür, ne yol bile değil. Bu bozuk yol, bu yol yok, yol, bozuk yol değil, yol yok. Dur. Sağ ormandan geçsek? Ya da direkt soldan o zaman. Dur. Orada olabilir ya da şu en sağa gidip aş. O bura değilmiş, bura şeymiş.
Sen nereye gidiyorsun?
<laughs> Pattın mı? <laughs> Dur. <laughs> Dur. Ver gaz. <laughs> Ya dur dur gaz verme, ben geçiyorum arkana. Dur gaz ver, çamur olur. Hazır mı? İttir. Evet. on beş. Yapıştırma lan, yavaş yavaş. Gaz ver. Ay. Aa, yol var. Yol var, asfalt var. Dağdan indirdin. Kanka o dağların tepesindeydik herhalde. Kablamayı duymadın mı? Ha orada. Sağ mı sol mu? Asfalt. Harbi yol varmış. Yol varmış. Bak haritaya. Sağ tarafı, sağ tarafı gösteriyormuş. Kaan'a güveniyormuş. Sola gidiyorum ben. <laughs> Şaka la şaka. Hadi gel. İçimde bir ses köpek kovalayacak diyor onu. Öyle mi? Harbi koskoca dağdan indik ya. Bunu bir hem yeşilmiş ha. Köpek çıkar hacı, ben dönüyorum. <laughs> Adamın evini. Kaan bir şey diyeyim mi? Aha karşı yol göle iniyormuş direkt abi bak. Daha yeni ki sen adamın evine dedin de dümdüz göle iniyormuş. Arkadaşlar bu yolu kullanmayın. <laughs> Kaan'la beraber yola çıkma. Adam daha yeni de bu yola girdi. Adamın evine çıkıyor deyip döndürdü bize. <laughs> Köpek varsa hepimizi kovalasın diye durmuş. Güven. Acaba sudan geçsem ne olur? Nereye? Şu kayaların oradan es çizerek indik. Sonunda indik.
Yaklaşık altı kilometrelik, yedi kilometrelik bir dağ yolu. Ama nasıl çok gör, gör, görecekler mi?
Güzelmiş. Yani görecekler. Zordu ama güzeldi. Allah'tan sevindiğim nokta şu. Dönüş yolumuz asfalttan direkt şurada köye gidiyormuşuz. Hani fantezi aramaya gerek yokmuş. Birileri daha önce açsaydı şeyi, navigasyonu.
Sizin hatanız adamın adamın adama ben adres soruyorum. Bunlar önden bastı gitti. Adam da dedi ben yanlış hatırlıyorum herhalde dedi. Gidin dedi.
Neyse genel rotaya söz.
Sallamadı.
Rota nasıldı?
Rota çok güzeldi. Tavsiye ederim.
Zorluk derecesi var ama. Var.
Var herkesin gidebileceği zaten. Yani şöyle makineler lazım.
Anca evet.
Kaan video çekiyorum sana direksiyon.
Sen senlik zorluk derecesi nasıldı?
Anladın mı? <laughs>
<laughs> Anladın mı?
Bu, buydu işte zorluk seviyesi.
<laughs> Biraz. Burada bu arada şöyle diğer kameraya geçelim. Akbaş Göleti de böyle bir yermiş. Zaten drone görüntüsü ekleyeceğim. Şurada da bir ev var.
Evler.
Evler su altında kalmış.
Suyun altında kalmış evet.
Aslında oraya gidip çatısında sabahlamak yok mu? Bugün değil de normalde yazın.
Yok. Sende şey vardı değil mi?
Kano var.
Bana.
Bağlarız abi. Güzel yer. Fena değil. Ama biraz daha erken gelmek lazım. Evet. Bu arada çekim şeyine bakar mı? Düğüncüler gibi hissediyorum şu an. Ha şöyle de aldık. Evet arkadaşlar. Ne hissediyorsunuz? Kapanışı yapalım artık. Hava karardı.
Bir şey diyeyim mi?
Hava kararıyor.
Daha bir saat yol var.
Biz konuşmayalım, şu aletler konuşsun.
Ya bir aletleri göstereyim. Abi bu
Geldiğimiz yolu muhtemelen kayıt almıştır kameralar.
kaldı aldı. Her yer çamur içinde. Çok zevkliydi ama. Yani klasiktir. Hakkını verdik.
Arazi görmemiş.
Bunun daha veremedik de biraz daha verilecek.
altı bin kilometrede satılık arkadaşlar.
Arazi görmemiş. <laughs> Şehir içinde kullan. Bu videoda ne var?
Şehir içi.
Teker yaparken <laughs> videosu var. Arazide.
Kapalı garaj aracı.
Ama hiç düşmedi. Yalan yok şimdi.
Yan yatması yok. Koruma demiri üzerinde.
Tertemiz.
Bak burada olmayan da var.
Çizik yok. Arkadaş <laughs> var otuz bin lira hasarı var.
Ağır hasar kayıtlı.
Sadece şu amortisörü kuyruktaki çatlak yüzünden sigortadan yaptırdık. otuz bin lira masraf çıktı. Saçma. Tenere cillop zaten, isteyene bugün vermem.
Ama mesela bu hasar olmasa vuramazsın abi böyle dağlara.
Neyse, gezi hakkında bir sonlam. Gel şöyle sen de. <clears throat> Abi kastan çekmek de zormuş. Şöyle hepimiz alıyor mudur? <laughs>
<laughs> Senin burnun abi. <laughs>
Şöyle yapalım. Ha. Evet, genel toplayalım. Bence gayet güzel, keyifliydi.
Ya başta
Çok zevk aldım.
Arazi işi, arazi her zaman keyif veriyor.
Yolumuzu yaptık, arazimizi yaptık, her şeyimizi yaptık.
Sövdük, stres attık, sinirlendik, sövdük, daha çok sövdük.
Bana sövdüler daha çok.
Çok keyifliydi bence.
yeri geldi sövdük.
Yeri geldi daha da sövdük. Ama sonuç güzel. Keşke daha erken gelip bir de burada mangalla taşlandırsak güzel olurdu.
Evet. Bundan sonraki yollarımıza sucuk ve mangalımızı alıp çıkıyoruz.
Başka zamanlara. O yüzden bir sonraki gezilerde görüşmek üzere. Kaan, Atakan ve Göktuğ sizlere sunar.
G A K olarak.
Bir de abone olun lan.
<laughs> Abone olsunlar.
Abone olun yani. Yoksa çekmem bak.
Beğeni, yorum, abone.
Abonelik önemli abi. Ücretsiz abone olun şu aşağıdan. Neyse ben kapatıyorum. Kaskım iki kilo, kolum ağrıdı şu an.
Eli titriyor bacağın.